Duran bir iş kazasında ölmedi. Duran bir iş cinayetinde öldü. Bu ülkede her gün dört tane işçinin iş kazası denilen cinayetlerde öldüğünü biliyor musunuz? Kapitalizm her gün dört tane işçiyi katlediyor. Kapitalizmin zenginlikleri, kapitalizmin Forbes dergisine yansıyan mültimilyonerleri Duran gibi yoldaşlarımızın katliamı üzerinde yükselmektedir. Unutmayın, kapitalizm sadece insanları Sur'da, Cizre'de ya da dünyanın herhangi bir yerindeki gibi kurşunlarla öldürmez. Kapitalizm gün gelir insanları umutsuzluktan öldürür. Kapitalizm gün gelir insanları açlıktan öldürür. Kapitalizm gün gelir insanları Duran yoldaşımız gibi iş cinayetlerinde öldürür. Terörist mi arıyorsunuz? Katil mi arıyorsunuz? Fazla uzağa gitmeyin. Hemen çevrenizde, burnunuzun dibinde olan kapitalizme göz atın. Bugün her kim kapitalist sistemi savunuyorsa, bugün her kim kapitalizmin serbest piyasasından nemalanıyorsa, onlar vampirler, onlar katillerdir. Bizim ölülerimiz, bizim ölülerimiz, onlar bizi bırakıp giderken bize önemli bir görevi de bırakmaktalar. Giden her yoldaşımız için bir çentik atıyoruz. Kaybettiğimiz her yoldaşımız için bir çentik atıyoruz. Kapitalistler, katiller, onların terörist devleti. Çentikleriniz çoğalıyor. Sakın ola sakın ölenlerin, dökülen kanlarının, katledilenlerin hesabının unutulduğunu zannetmeyin. Hep tekrarlarım. Bir kere daha tekrarlıyorum. Ant ve şart olsun ki dökülen kanlarımızın, alınan canlarımızın hesabını soracağız. Bundan dostunda, bundan düşmanında şüphesi olmasın. Duran'ın anısı önünde katledilenlerin, öldürülenlerin anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Ve ekliyorum. Katliamlarınızı unutmayacağız. Katliamlarınızı unutturmayacağız. Hesabını ant ve şart olsun ki soracağız. Selam olsun Duran'a. Selam olsun devrim şehitlerine. Yaşasın sosyalizm. Yaşasın katillerden hesap soracağımız o bir gün.
Yaşasın devrim ve sosyalizm!
Yaşasın devrim ve sosyalizm! Yaşasın devrim ve sosyalizm!